Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün sizlere videonun başlığından anladığınız gibi Sleek markası ile ilgili bir inceleme videosu hazırladım. Biliyorsunuz Sleek markası ülkemize yeni geldi, gratislere geldi. Hatta bazı illere henüz gelmemiş olabilir. İzmir'e de geç geldi çünkü. Ben de merakla bekliyordum ve gelir gelmez de iki farklı zamanda alışveriş yaptım. Bu alışverişimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer henüz Sleek markasından bir şeyler almadıysanız bir fikir olması açısından. İsterseniz hemen aldığım ürünlere geçelim. İlk olarak ilk gittiğim zaman tabii ki merakla ben de likit mat rujlarını incelemek istiyordum. Çünkü zaten bir ruj delisi olarak en başta gidip bunları incelemem çok normaldi. Ben de gidip hemen likit mat rujlarından 3 tane satın aldım. Bunların tek tek rengi Party Pink 434. Onun dışında Bring Pink 432. Bütün pinkleri toplamışım. Bitter Sweet isimli rengi, o da 1036 numaralı rengi. İlk önce bu üçünü satın aldım. Bunların fiyatları 30 lira. Evet, Golden Rose'a, pastele göre, ülkemizdeki likit mat rujlara göre biraz fiyatlı. Açıkçası ben onlardan çok büyük bir farkını göremedim. Onlar daha uygun. Zannediyorum ki işte 18-19 lira gibi bir fiyatları var. Yani bunlar 10 lira daha yüksek fiyatlı. Yapılarını beğendim. Sadece şu neydi ismi? Bring Pink isimli rengin kapatıcılığı çok başarılı değil. Bir de çizgileri çok fazla doluyor. Yani dudağımda tam rengini alabilmek için 2-3 kat üzerinden geçmem gerekti. Sanıyorum bunun yapısı biraz daha farklı. Asıl istediğim renk bu çok meşhur olan Instagram üzerindeki hesaplarda satışa çıkan Birthday Sweet isimli rengiydi. Maalesef o benim bulunduğum semtteki Gratis'te yoktu. Başka yerden de henüz satın almadım ama o da aklımda. Dediğim gibi bunların fiyatı 30 liraydı. Daha sonra gittiğimde ise daha önce aklımda kalan bir renk ama çok fazla mor rujum olduğu için sonraya ertelediğim, sonra da dayanamayıp satın aldığım rengi. Bu da Fandango Purple isimli 431 numaralı çok güzel bir mor rengi. Ben mor ruju çok seviyorum. Özellikle yaz aylarında bir tek mor ruj kullanıyorum diyebilirim. O nedenle bunu da koleksiyonuma eklemek istedim. Gerçekten çok başarılı bir renk. Bir diğer rujla devam etmek istiyorum. Bu minnacık ambalajına bayıldığım mat serisinden X Grade isimli rengi, yani 792 numaralı rengi. Bunu aslında indirimde satın alacaktım ama dayanamadım. Bir rengini satın aldım. O da tabii ki mor rengi oldu. Bu içerisinde hafif simler olan ama dudakta görünmeyen, ruju dudaktan arındırdıktan sonra dudağınızda olan simli bir ruj gibi. Simli değil ama içerisinde ufak Simler olan bir yapıya sahip. Onun dışında çok aşırı mat diyemem ama kremsi de diyemem. Çok güzel, çok rahat bir sürümü var. Bunun da fiyatı 26.90'dı. İndirimde mutlaka diğer renklerine bakacağım. Hatta bütün renklerini satın alabilirim. Çok sevdim. Ve diğer alışverişimle devam etmek istiyorum. Bu da tabii ki herkesin eminim merakla beklediği aydınlatıcı paleti oldu. Aslında ben bunun sarı olanı, yani gold detaylı olanını istiyordum. Ama maalesef kalmamıştı. Ben de metal renge sahip olanı aldım. Bu şekilde ambalajı. Bu da bu şekilde böyle. Buradan böyle hafif mıknatıslı bir yapıya sahip. Ama çok şeker bence. Aynası ile beraber 4 çeşit renkten oluşan bir aydınlatıcı paleti. Burada da isimleri yazıyor. Bir tanesi toz yapıda, diğer üçü kremsi yapıda. Gerçekten çok pratik, severek kullanacağım bir aydınlatıcı paleti oldu. Bunun fiyatına bakmak istiyorum hemen. Bunun da fiyatı 54.90, yani 55 lira. Buna da bakabilirsiniz. Diğeri biraz daha ilginç bir palet. Biraz daha farklı renkleri var. Ona da mutlaka ilk fırsatta bakacağım. Gerçekten bu paletleri çok pratik. Özellikle seyahatlerde sadece bunu alabilirsiniz. Yanınızda 4 çeşit aydınlatıcı almış olursunuz. Ve son ürünüm ise çok merak ettiğim farları. Benimki Storm isimli farı. Bu da bu şekilde böyle Nars'ın ambalajlarına benziyor. Mat yapıda çok hoş bir ambalajı var ama çok çabuk kirlenebiliyor. Ben bunu açmakta zorlanıyorum. Şu şekilde içinde fırçası var. Ve yine burada fırçayı da düşürdüm. Yine burada isimleri yazıyor. İçinde sadece 3 tane mat yapıda far var. Gerisi simli yapıda farlar. Ben bu renklerin hepsini kullanırım diye açıkçası satın aldım. Çok güzel renkler. Gerçekten benim severek kullanacağım bir palet olabilir. Bunun da hemen fiyatını söyleyeyim. Bunun da fiyatı 49.90'dı. Bu arada şunu çıkarmışım. Aydınlatıcının içinden böyle bir fırça da çıkıyor. Ve benim alışverişlerim bu kadardı. Şu anda indirimsiz olduğu için gerçekten ürünler biraz fiyatlı. Yani The Balm ayarında ürünler. İndirimi beklerseniz ve ürün bulursanız indirimde o şekilde alışveriş yapmak biraz daha mantıklı olabilir. Onun dışında güzel ürünler, zaten Instagram'dan satışları olan ürünlerde severek kullanılan, birçok kişinin severek kullandığı ve övdüğü bir marka ve ürünler aynı şekilde. Ben de bundan sonra severek kullanacağım koleksiyonuma yeni aklımda olan birkaç parça ürün daha var. Onları da ekleyeceğim. Sevdiğim, hoşuma giden bir marka oldu. İyi ki de gratislere geldi diyorum. Ve bu kadardı benim bunlarla ilgili videom. Bu rujlarla ilgili çok kısa yine bir video hazırlayacağım. Dudağımdaki duruşlarıyla ilgili daha net görmeniz açısından.
Şimdilik bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, daha fazla video için abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.